Bir tarafta Türkiye'nin gururu Bayram. Evet, çılgın genç gördüğünüz üzere. Kendisi çok çılgındır. Fakat diğer tarafta bir dev.
Bırak ya şimdi.
Bir dev söz konusu. Bakın kamera. Kamera yetersiz kalıyor bu insana. Böyle bir insan olabilir mi? Evet, istiyor. Bayramı istiyorum diyor. Getirin onu bana diyor.
Pehlivan da.
Evet, Bayram kaçmaya çalışıyor fakat çaresiz, naçar.
Bayram nereye? Buraya gel.
İsmail abi ısrarla istiyor onu fakat kameramız pek etkili çekmediği için. Evet, şimdi kapışıyorlar. Müthiş. Evet, bakın orantıya bakın. Her an İsmail abi Bayram'ı dereye atabilir her an. Evet, şiddete gerek yok. Belden aşağı vurmak yok. Evet. Farkındaysanız çılgınca bir mücadele. Bayram çok direndi.
Şurada aklım var.
Tişörtü asılma. Evet. Farkında mısınız bilmem, Bayram yerde. Bilmem fark ettiniz mi? Takla attı kendisi. <laughs> Evet. İsmail abi çılgınca saldırıyor ona. Evet, çılgınca. Evet, boynunu kırabilir.
Kafayı bırak, kafayı bırak. Kafalan yok. Kafa yok.
Evet, ayaklarını yerden kesecek şimdi tahminim.
Kafayı bırak.
Kafayı bırakmam. Benim şeyim kafadır.
Kafaya yok.
Evet.
Ben kafa koparanı derler bana.
<laughs> Kafa koparanus derlermiş ona. Bakın dikkatle izliyoruz kafa koparanus'u.
Bayram kaldır bakayım.
Evet, Bayram bir tarla faresi gibi kaldı orada tahminim. Evet. İsmail abi çok çeşitli yerlerinden yaraladı onu.
Evet. Tek.
Bayram yerden <laughs> kesiliyor şu an. Yüce Tanrım, yok böyle bir şey. Çok aşırı şekilde rencide oluyor. Ve İsmail abi onu yere bırakıyor. Tuş. Ve maç bitti.